Devam ediyor yani.
He, de,
Devam ediyoruz. Önce soy ağacına bağlı olması, bağlı olması lazım.
yani soyunda dede, dede olması lazım.
Mesela soyundan bize atıyorum Keçeci Baba'ya bağlı olması lazım. Pir Sultan'a bağlı olması lazım. Kul Hümmet'e bağlı olması lazım. Hubuyar'a bağlı olması lazım. Eraslan'a bağlı olması lazım. Yani isimlerini zikredemediğimiz evliyalara, erenlere bağlı olması lazım.
Hı.
Şahatay'ına, Kul Hümmet'e, Zayıf Yusuf'a, Pir Sultan'a, Keçeci Baba'ya, Hubuyar Baba'ya, bunların hepsine ocaklar, bunlar ocak, bunlar ocaktan gelmedir.
Bunlar, bunlar hep birbirlerine yani hizmet etmişler.
Yani bunlardan birine bağlı olması gerekiyor.
Tabii kökü oraya dayanması gerekiyor.
Dede. He.
Soyu. Ondan sonra da silsileyi takip ederek babadan oğula geçerse, eğer oğlu o hizmeti yapmaya meyilliyse o dededir. Eğer meyilli değil ise, şimdi bir babanın beş tane oğlu vardır.
He.
Bir tanesi hocadır, diğerleri hocalık yapmıyordur.
Mesela siz e, kim dedeydi sizden önce?
Benden önce babam yapıyordu.
He.
Babamdan önce de dedem yapıyordu.
He, dedenden babana geçti, babandan senin kardeşlerin var mıydı başka?
He, babamdan da bize geçti. Kardeşim var ama yapmak istemedi.
He, siz oldunuz. He,
He.
Ya bu dedeyi halk kabulleniyor değil mesela.
an- an- anlaşıldı.
Yani dede olduğunu kabulleniyor. Kabullenerek de mi olmuş oluyor? Nasıl oluyor?
Şimdi kabullenmesi biraz da halkımıza bağlıdır. Yani
Mesela dedim ki ben şimdi çıktım ortaya, ben dede olacağım dedim.
öyle öyle bir şans yok.
Ha.
Öyle, yok öyle yok öyle.
Ha, yani demek istediğim o
Öyle bir şans yok.
He.
yani.
Bu dede sülalesi on iki imamların soyundan gelir.
Öyle bir şey yok. Köken.
Ha tamam.
He.
Köken, köken.
Ehl-i Beyt'in soyundan.
Pekala o on iki imamlardan birisi de sen ben dede olmak istiyorum dedi. O sülaleden gelenlerden birisi nasıl olacak?
Olabilir.
Olabilir ama okuması lazım. Okumadan, yani hizmetini yapmadan, dört dörtlük bilmeden.
Ne okuyor mesela?
Mesela ne okuyor? İşte atıyorum Kur'an okuyacak, misal vereyim.
Hmm.
Kur'an'dan ayetinden dışarı çıkamazsın.
Kur'an okuyacak, Ehl-i Beyt'in isimlerini zikredecek. Ehl-i Beyt'e yazılan, Ehl-i Beyt adına mesela bizim en büyük kitap buyruk, İmam Cafer buyruğu var mesela.
Buy- buyruklar okuyacak. Buyruklar okuyacak.
İmam Cafer buyruğu var. Onu okuyacak.
Ya,
Bektaşiliğin üç yüzü var mesela. Onu okuyacak. Ve bugün
Bunun ayrıca bir okulu var mı?
nasıl?
Ayrıca bir okul.
Yok, okulumuz yok.
Okulu yok.
Yok, okulumuz yok.
Okulu devlet yapmıyor.
Ya şimdi şöyle, mesela doksandan sonra cemevler açıldı. doksandan sonra.
doksandan önce yok muydu?
Yoktu.
He.
bin sekiz yüz yirmi altıdan ve bin dokuz yüz doksan ve doksan bir dönemine kadar cemevleri yoktu.
Evlerde yapıyor.
bin sekiz yüz yirmi altıda, bakın ifade ediyorum, tarih için bakın. Ben yanlış yapmıyorum, ben ilkokul mezunuyum. İlkokul mezunuyum. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut dönemi başladığı zaman, ikinci Mahmut dönemi geldiği zaman bugün ilk ne yapmıştır? Hacı Bektaş Veli dergahında Hacı Bektaş Veli'nin kurmuş olduğu Yeniçeri Ocağı'nı dağıtmıştır. Yeniçeri Ocağı nedir? Yeniçeri Ocağı Osmanlı'nın başlangıcıdır. Osmanlı'nın başlangıcıdır. Yeniçeri Ocağı'nı dağıtmıştır. Oraya Nakşibendi tarikatı kurmuştur.
Nakşibendi tarikatı. Ve Atatürk'e kızıyorlardı ki tarikatları kapattı. Evet kapattı. Nasıl kapattı? Cumhuriyet dönemi başladığı zaman o ikinci Cumhuriyet dönemindeki insanlar ben Nakşibendiyim, ben Nakşibendiyim, ben Nakşibendiyim diyenlerin tarikat evlerini kapattı. Sene bin dokuz yüz doksan ve doksan bir döneminde dernek ve yöneticilik başladığı zaman ondan sonra cemevleri çıkmaya başladı. İbadethaneler çıkmaya başladı ve cemevine dedeleri getirdiler. Oralarda eğitim vermeye başladılar. Yani ocakzade evladı olup da dedelik yapanlara orada eğitmenlik vermeye başladılar. Orada öğret- öğretmeye başladılar. Yani bugün cenaze hizmetleri olsun, dedelik hizmetleri olsun, yani ne gerekiyorsa onları yap- öğretmeye çalıştılar. Ve de bazı yerlerde mesela İstanbul Yenibosna Cemevi'nde, İkitelli Cemevi'nde, birkaç tane cemevlerinde bazı böyle faaliyetler devam ediyor. İşte semahlar devam ediyor. Kırklar semahı dediğimiz. Bugün Kırklar semahını kim dönmüştür? Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa bile kırklara gittiği zaman, mihraca gittiği zaman, miraç nedir? Miraç Allah'la peygamberin buluşma gecesidir. Hatta giderken de evinde yatağına Hazreti Ali radıyallahu anh'ı yatırmıştır. Miraca giderken önüne aslan çıkmıştır. Parmağındaki yüzüğü aslanın ağzına atmıştır. Ondan sonra miraca gitmiştir. Allah'ına konuşmuştur.
Sidretül Münteha'da.
Sidretül Münteha'da yetmiş iki perde geçti. İlk perdede erişti diyor. yetmiş iki perde geçti.
E, şeyin
Sidretül Münteha'ya vardı diyor. Bak yetmiş iki perde geçti. İlk perde geçti. Sidretül Münteha'ya vardı diyor. doksan bin kelamı danıştı iki gönül dostuna. otuz bini şerikata düştü. otuz bini tarikata, otuz bini hakikata düştü. Bilenler bildi billahi diyor. Süt elmayı baldan aldılar. Yediler nimetullahı. Süt annesinin bebesine verdiği gıdadır. Bal insanın özüdür. Elmanın kabuğu insanın derisidir. Orada konuştuktan sonra geri dönerken bakıyor ki bir ses geliyor. Kapıya vuruyor. Kimsin? İçeriden ses geliyor. Sen kimsin? Diyor ki ben peygamberim. Sen de git peygamberlerim. Bizim peygamberimiz kendi içimizde. Üç sefer vurup geri dönerken üçüncüsünde Cebrail aleyhisselam Allah-u Teala vahiy gönderiyor. El fukarayım, ben fukarayım, ben de sizdenim diyor. İçeri giriyor ki size kimler derler? Bize kırklar derler. Sayıyor ki orada otuz dokuz kişi var. Neden eksik biriniz? Selman-ı Faris Şeydullah'a gidiyor. Şeydullah demek onu bir göreve gönderiyorlar. Bizim diyor birimize neşter vursalar, neşter demek kesici bir alet. O zaman perdenin altından bir el geldi diyor. Aslanın ağzına miraca giderken aslanın ağzına attığı yüzüğü o elde gördü diyor. Perde açıldı, baktı ki diyor amcasının oğlu Hazreti Ali radıyallahu anh. Ya Ali diyor sana Allah diyeceğim de anadan dünyaya geldiğini ben biliyorum diyor.
İşte Ali'nin kolunu kesip de oradan otuz dokuz kişiden kan damlayınca görevli olan Selman-ı Farisi'nin bir damla kanı da pencereden içeri giriyor. Bir damla. İşte Selman diyor cennetten bir tabak getirdi, bir üzüm tanesi getirdi, içine su koydular. Ne yapayım? Bu suyu engür yap. Suyu diyor elde engür yaptı, birisi içti, kırkı mest oldu. İşte bizim ibadette sakka suyu dediğimiz oradan da geliyor. Birisi içti, kırkı mest oldu. Peygamber de girdi semaha diyor. Ta Kırklar Mescidinde Hazreti Peygamber Efendimiz bile orada kırklar semaha dönmüştür değerli canlar.
Çekiyor bacanak.
Zamanında çok ayrıştırmalar yapıldı. Çok iftiralar atıldı.
Evet.
Ama şimdi Allah'a şükürler olsun herkes neyin olduğunu biliyor.
Herkes okudu, biliyor.
Şimdi Almus'ta e, sizin köyde şey var mı? Cemevi.
Var.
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 E, Cemevi'nde görevli misiniz mesela orada?
Ya hizmet olursa gidiyorum.
Hiz- Hizmet olduğu zaman.
Tabii hizmet o zaman.
Ya devamlı açık mı nasıl?
Açık, devamlı açık. Yani şu anda çalışma var da işte kurbanlar kesilirse, işte böyle cemmem olursa göreve gidiyoruz.
Devamlı açık.
İşte bunların köye gidiyoruz, Gevrek'e gidiyoruz, Gevrek köyüne.
Evet. Nerede şey varsa bugün de buraya geldiniz, Tokat'a geldiniz.
Bugün de buraya geldik, evet. Bugün de buraya geldik.
Evet, hoş geldiniz. Çok güzel.
Sağ ol, teşekkür ediyorum ben de.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.